Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve sadisu ellamu nahvu ene ubeydun lillahi teala. Okuduğumuz metnin kelime anlamı ve sadisu altıncısı konu ne? yirmi harfi cerden, yani kendisinden sonra gelen bir ismi cereden harflerden altıncısı nedir? Ellamu lamdır. Lamın örneği ne gibidir? Nahvu gibisidir. Neyin gibisidir? Ene ubeydun lillahi teala. Ene ubeydun lillahi teala terkibindeki lam gibisidir. Ene ben neyim? Ubeydun küçük bir kulum, kulcağızım. Kim için? Lillahi Teala, Allah-u Teala için. Okuduğumuz metnin Türkçe karşılığı yirmi harfi cerden altıncısı lamdır. Lam harfinin kendisinden sonra gelen ismi cer etmesinin örneği ne gibidir? Ene ubeydun lillahi teala, ene ubeydun lillahi teala terkibindeki lam gibisidir. Ene ben ubeydun kulcağızım, kim için? Lillahi Teala, Allah-u Teala için. Buradaki lam Allah lafzı var. La, lamla birleşince lillahi oluyor. Lam harftir. Kendisinden sonra gelen lafzatullah isimdir. Onda etki yapmıştır. Bu etkiyi de hareket ediyoruz. İrab oluyor. Bu da esre oluyor. Şimdi lam harf olarak kendisinden sonra gelen ismi cer ettiği için şöyle bir kural söyleyebilir miyiz? Bütün harfler kendisinden sonra gelen ismi cer edebilir. Hayır, böyle bir kural yok. Böyle bir şey değil. O zaman bu ne değildir? Kıyası değildir. Peki lamın kendisinden sonra gelen bir ismi cer ettiğini nereden öğrendik? Bunu da Araplardan işitilerek öğrendiğini bilelim. Şablon olarak bakalım. Semai amil kırk dokuz tane, kendi içinde beş kısım. Birinci kısım kendisinden sonra gelen bir ismi cer eden yirmi tane harftir. Bu yirmi harfi cerden ilk on tanesi Kur'an-ı Kerim'de de kullanılan harflerdir. Birincisi ba'dır. Örneği amentu billahi teala ve bihi leuba'thenne. İkincisi mindir. Tübtü min kulli zembin. Üçüncüsü iladır. Tübtü ilallahi teala. Dördüncüsü andır. Küfüftü anil harami. Beşincisi aladır. Tecibü tevbetu ala kulli müznibin. Altıncısı lamdır. Bugünkü müzakeremiz olduğu gibi ene ubeydun lillahi teala'dır. Okuduğumuz yere kadar konuyu soru cevap olarak tekrarlayalım. İrab için kaç şeyin bilinmesi gerekir? yüz şeyin bilinmesi gerekir. yüz şey nelerden meydana gelir? altmış amil, otuz mamul, on iraptan meydana gelir. Amil kaç tanedir?
Amil altmış tanedir. altmış amil kaç kısımdır ve nelerdir? altmış amil elli sekiz tane lafzı, yani telaffuz edilebilenler, somut olanlar, gözle görülenlerdir. iki tane manevi, telaffuz edilemeyenler, soyut olanlar, varmış kabul edilenler olarak iki kısımdır. elli sekiz lafzı amil kaç kısımdır ve nelerdir? elli sekiz lafzı amil, kırk dokuz tane semai, yani amel etmeleri Araplardan işitilmeye bağlı olanlar, dokuz tanesi kıyasi, amel etmesinde genel kural, genel kayda geçerli olanlar olarak iki kısımdır. kırk dokuz tane semai amil kaç kısımdır? kırk dokuz tane semai amil beş kısımdır. kırk dokuz semai amilin beş kısmından birincisi nedir? kırk dokuz semai amilin beş kısmından birincisi bir ismi cer eden harflerdir. Bir ismi cer eden harfler kaç tanedir? Bir ismi cer eden harfler yirmi tanedir. Bir ismi cer eden harflere ne denir? Bir ismi cer eden harflere cer harfleri veya izafet harfleri denir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden birincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden birincisi ba'dır. Örneği amantu billahi teala ve bihi le ub'athenne, amantu billahi teala ve bihi le ub'athenne terkibindeki bağlar gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden ikincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden ikincisi mindir. Örneği tüptü min külli zembin, tüptü min külli zembin terkibindeki min gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden üçüncüsü nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden üçüncüsü iladır. Örneği tüptü ilallahi teala, tüptü ilallahi teala terkibindeki ila gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden dördüncüsü nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden dördüncüsü andır. Örneği küfüftu anil harami, küfüftu anil harami terkibindeki an gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden beşincisi nedir ve örneği ne olur? Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden beşincisi aladır. Örneği tecibu tevbetu ala kulli müznibin, tecibu tevbetu ala kulli müznibin terkibindeki ala gibisidir. Bir ismi cer eden yirmi harfi cerden altıncısı nedir ve örneği ne olur?
Bir ismi cereden, yirmi harfi cerden altıncısı lamdır. Örneği ene ubeydun lillahi teala, ene ubeydun lillahi teala terkibindeki lam gibisidir.